Merhaba. Bugün sizlerle bizden çok yoğun istek alan bir şarap setini kuracağız. Limonlu misket üzümü şarabı yapacağız. Bu aslında limon şarabı. E, limon şarabında birçok araştırmalarımız oldu. Bizim ticari şarap yaptığımız zamanlarda da en çok kafamızı kurcalayan ve bizi yoran ürünlerden bir tanesi bu narenciye şaraplarıydı. İşte portakal, greyfurt, limon, işte ee, bodrum mandalinası gibi ürünlerle birçok sefer şarap denedik. Ama şarap yaparken bazı derecelere de dikkat etmemiz gerekiyor. Yani birçoğunuz şarap yaparken işte mayamızı kattık, maya besinini kattık, işte oldu sana şarap diye de lanse etse de aslında e, olayın boyutu çok daha değişik. İçerisindeki sitrik asit yoğunluğu, meyvenin şeker yoğunluğu derken e, yapacağınız şarabın bir hayli bir incelikleri var. Bu yüzden de limonun şeker yoğunluğu çok çok düşüktür ve bu yüzden de epey bir sıkıntılı bir meyvedir. Ve limon şarabının da en büyük dezavantajı mayayı kesmesidir. Mayayı kesen bir ürün olduğu için de birebir limondan maalesef e, şarap yapılamaz. Bunun için destekleyici ya da kaldırıcı meyveler kullanılması lazım. Ve bu, ve bu meyvelerin de kullanacağınız işte limonun cinsine göre aynı tat profillerinde olması gerekir. Biz bunun üzerine yaklaşık bir, bir buçuk senedir çalışıyoruz. Ee, sonunda özünü çıkartmak işte bugüne nasip oldu diyebilirim. Bugün beş litrelik kuracağım. Ee, çok fazla büyük kurmak istemiyorum çünkü son zamanlarda bir hayli bir kurulum olduğu için yaklaşık bir yirmi yirmi beşe yakın bir ürün kuracağım ve bu yüzden de yasal sınırı geçmekten endişe ediyorum. Elimden geldiğince beşer litrelik, onar litrelik kurulumlar yapacağım ve özel serilerimiz için de yirmi üç litrelik kurulumları buradan da sizlere paylaşacağım. Şimdi bugün hem bu videoya özel hem de takipçilerimize özel olarak da bir set hazırladım. Limonlu misket üzümü setimize ilk kez şarap kuracaklar ya da bu hobide biraz daha ilerlemek isteyenler için hemen hemen eksiksiz bir beş litrelik kurulum seti yaptık. Meyve özümüz, beş litre meyve şarabı setimiz. Bu meyve şarabı setimizin içerisinde tarif de geliyor. İhtiyacınız olacak maya, maya besini, fermentasyon durdurucu, berraklaştırma seti ve ayrıca taneni de geliyor.
Ama şunu belirtmek istiyorum. E, bu setler bizim standart. Yani yedi sekiz çeşit meyve özümüz var ve onun yanında gönderdiğimiz bir set. Standart olduğu için de kurulumu farklı olan ürünlerin videosunu yayınlıyoruz. Bunun kurulumu biraz daha farklı. Özellikle tanen setin içerisinde çıkmasına rağmen biz kullanmayacağız. Çünkü beyaz şaraplarda genellikle tanen tercih edilmiyor. Bu biraz daha meyve şarabı ve açık renkli bir meyve şarabı olduğu için de ona göre özel bir kurulum var. Bunu videomuzda detaylarını belirteceğim. beş litrelik kurulumlarda en çok ihtiyacımız olan şeylerden bir tanesi beş litrelik fermenter tıpası ve hava kilididir. Bu fermenter tıpaları kendinden deliklidir ve beş litrelik su bidonlarına rahatlıkla olacak yapıdadır. Setimizde bunu ilave ettik. Ayrıyeten bir tane yanında hediye sanitasyon sıvısı veriyoruz. Bununla üç litre, dört litreye yakın sanitasyon sıvısı hazırlayabiliyorsunuz. Fermentasyon yapacak arkadaşların olmazsa olmazlarından bir tanesi dijital termometre ve her kurulumda en büyük yardımımıza yetişen hidrometre. Hidrometrenizi de kullanabilmeniz için de bir de mezur. Bunu böyle komple bir set yaptık. Bu video için isteyenlere indirimli bir link oluşturdum. Sınırlı stok bunu yayınlayacağım. EasyGo güvencesiyle bunu alabileceksiniz. Ayrıca sitemiz hazkatturkiye nokta com'da da başlangıç setleri bölümünde de tüm ürünleri rahatlıkla görebilirsiniz. Bu ürünleri de oradan da satın alma şansınız var. İki seneyi aşkın süredir e, video yayınlıyoruz. Özellikle şirketimizle alakadar videolar yayınlıyoruz ama N on birde mağazamızın olduğunu sanan arkadaşlar var. Hep soruyorlar. Abi N on birde biz ürünü göremedik. E diyorum ya sitemiz var. Sitemizde bakın. Sitemizin olduğunu bilmeyen arkadaşlarımız var. Biz şu alt köşede sürekli e, hazkatturkiye nokta com diye geçiriyoruz bunu. Ayrıyeten de açıklamalar bölümünde sayfamızın linklerini de yayınlıyorum. İsteyenler komisyon ve ekstra ücret ödemeden uygun fiyatlarla sitemizde alışveriş yapabilirler. Şimdi kurulumumuza başlamadan önce bize ne gerekli? beş litrelik su lazım. Sıfır ambalaj açacağız. Kesinlikle önceden açılmış su kullanmıyoruz. Çünkü ekstradan bir sanitasyonla uğraşmamak için. Ee, ben Uludağ'ın suyunu tercih ediyorum. Güzel sonuç veriyor. Ee, bu Metro'nun kendi markası ama Uludağ ürettirdiği için ben genelde onu alıyorum. Şimdi beş litrelik suyumuz. Şöyle bir kettle'ımıza bidonumun hemen hemen yarısına kadarını kettle'a boşaltıyorum. Kettle'ımı kaynatmaya götürdüm. Ee, o kaynayana kadar bize diğer malzemelerimizi hazırlayalım. Şimdi şöyle bir sprey şişelerimiz var. Yani bunlardan bulamayan arkadaşlar için söylüyorum. Bunlar da sitemizde de var. Linki videonun altında. Sprey şişemin içerisine sanitasyon sıvımdan hazırladım. İçerisinde hafif köpüklü bir sanitasyon sıvım var. İlk başta hunimi bir sanitasyon sıvısından geçiriyorum. Şöyle bir kenara alacağım.
Karıştırma kabımın içerisine bir miktar sıktım. Mezurumun içerisine bu sanitasyon sıvısının bir dakika ile iki dakika arasında kalması yeterli oluyor bu arada. E, kullanacağımız malzemeleri önceden zaten temizliyoruz ve sanitasyon malzemesi sıkıp tekrar kutularına kaldırıyoruz. Ama gene de her ihtimale karşı bir sanitasyon sıvısından geçiriyorum. Mezuruma, hidrometreme sanitasyon sıvımı gönderdim. Derecemizin de aynı şekilde saplama kısmına ve hava kilidiniz. Bu da ilk kez kullanacağımız için komple bir sanitasyondan geçireceğiz. Şimdi tıpanızın içine, kenarlarını her yerine koyuyoruz. Hava kilidinin de üst kısmını ilk başta bir sanitasyon sıvısıyla sıvıladık. Şunu da şöyle kenara alalım. Şimdi ilk aşama. Set tercih etmeyen arkadaşlar sadece diyelim öz alacaksınız ve özle yapacaksınız. Bu meyve özleri kısmına da bu beş yüz milimlikleri koyuyoruz. Sadece öz alayım bir deneyeyim bakayım, işte kendim sadece mayamı ekleyeyim bakayım nasıl bir şey çıkıyor gibisinden ilerlemek isteyen arkadaşlar da özü alabilirler. beş litrelik kurulumlarda zaten kullanacağınız maya miktarları maya paketlerinin arkasında yazıyor. Şimdi setimizin içerisinden bir adet berraklaştırma sıvımız çıkıyor. Bu ikinci aşamada kullanacağımız ürün. Burada genel bir tarifimiz çıkacak. Bu genel tarife uyaraktan da hareket edebilirsiniz. Ama şunu unutmayın, bu tarife göre tam ilerlemeyeceğiz. Biraz daha farklılık göstereceğiz. Setimizin içerisinde fermentasyon durdurucu, berraklaştırıcı jelatinimiz var. Bu da ikinci aşamada kullanılıyor. Fermentasyon durdurucu gene ikinci aşamada kullanılan ürün. Bunu da kenara ayırdık. Ve elimizde maya besini, şarap mayamız ve tanen kaldı. Taneni kullanmayacağız. Taneni setten şu anda çıkartıyoruz. Ve son olaraktan da yüzde yüz pancar şekeri çıkıyor beş litrelik setlerimizin içinde. Sonradan kullanacağımız malzemeleri ve tarifimizi paketine geri gönderiyoruz. Fermentasyon sonunda kullanmak üzere farklı bir yere alacağız. Şimdi ilk aşamada bize gerekli olan şekerimiz.
Bunu karıştırma kabımın içerisine alıyorum. Şimdi şekerimizi ekledik. Sıcak suyumuzu getiriyoruz. Kettle'ımızda kaynattığımız suyu setin içinden çıkan beş yüz gram şekerin üzerine gönderiyorum. Yaklaşık olaraktan bir litre, bir buçuk litre de rahatlıkla eritebiliyoruz. Sayın seyircilerimiz, temiz bir kaşık yardımıyla şekeri eritiyorum. Şekerimizi tamamen erittikten sonra artık fermenterimizin dolum aşamasına geçebiliriz. İlk olaraktan özümüzü gönderiyoruz. Öz şişesinin içerisine bir miktar sıcak su koyacağım. Çalkaladıktan sonra son kalan özü de şişenin içerisinden çıkartmış oluyoruz. Böylelikle ziyan etmiyoruz hiçbir şeyi. Ve üzerine de erittiğimiz şekeri gönderiyoruz. Şimdi bu noktada dikkat etmeniz gereken birinci husus. Fermenterinizin üst kısmında bırakacağınız hava boşluğu. Bu işaret parmağınızın iki buçuk boğumu kadar demektir. Yani şu alana kadar daha su ilave edeceğim. Yani bunu net değerli size vermem gerekirse dört nokta sekiz litreye tamamlıyoruz. Tamamen beş litreye tamamlamıyoruz. Eğer tamamen beş litreye tamamlarsanız mayanın köpürme payı ve içerisindeki basıncını atabilmesi için yeterli alan vermemiş olursunuz. E bu da ne yapar? Fermenter tıpasını atar veya aşırı taşmalar yapabilir. Bu risktir. Tamamen illa da böyle beş litre ise tam ucu ucuna beş litre yapalım diye uğraşmayın. dört nokta sekiz litre bunun idealidir. Ayrıyeten bazı uyanık arkadaşların yaptığı gibi on litreliğe kuralım, tam beş litre kuralım. Bu olmaz. Çünkü on litrelik bir damacanın içerisinde kurduğunuzda beş litrelik kurduğunuz zaman o iki yüz milim bir su bardaklık alanınız bir su bardaklık e, kar ettim düşüncenizle beş litrelik o boşluk bıraktığınız alan şarabı bozacak. Tadı kötü olacak, karbondioksit basacak, asiditesi yükselecek. E, bu da ne demek? Çöp demek. Bu yüzden kar edeceğim derken iyice zarar etmeyin. Şimdi ağzını kapadık. Özümüzün iyicene karışması için güzelce çalkalıyoruz. Ondan sonrasında kapağımı açıyorum.
Hemen bir ölçüm alacağım. Hidrometrem içindeyken mezuruma şarap karışımı ilave ettim. Doğru bir ölçüm alabilmeniz için hidrometrenin kalibrasyonunu bilmeniz lazım. Bizim hidrometrelerimizin kalibrasyonları yirmi yirmi bir buçuk arasında bir kalibrasyonu var. E, bu değeri de derecenizle ölçüyorsunuz. Şu anda biz içerisine sıcak su koyduğumuz için yaklaşık olarak da yirmi altı yirmi yedi derecelere kadar yükselecek. Şu anda tam olaraktan sıcaklığım yirmi dokuz buçuk derece. Bu bir hayli yüksek. Şimdi yirmi dokuz buçuk derece olduğu için burada bir yanılma payımız olacak. Bunu hemen soğuk suyun altına tutacaksınız ve fermenter soğuyacak. Yaklaşık işte yirmi bir derecelere kadar düşüreceksiniz. Numune ölçünüz de yine aynı şekilde yirmi bir derecelere kadar düşecek ve öyle ölçüm alacaksınız. Böylelikle size net değer verilmiş olacak. Biz bunu bir saat beklemeyle ekarte edeceğiz. Böylelikle ortam sıcaklığına kavuşmuş olacak. Evet. İstediğimiz değere gelip gelmediğini tekrardan bir kontrol ediyoruz. Şu anda yirmi bir nokta dört gayet güzel bir sıcaklığımız var. Ee, şu anda yaz mevsimine girdik sayılır. Dışarıda yirmi yedi buçuk derecelik bir sıcaklık var. Ee, ev içindeki sıcaklık değerimiz de şöyle bir evin içinde biraz bir gezdirirsek ki burada stüdyo ışıklarımız bir hayli fazla, iki üç derecede fazla olduğunu biliyorum. Şu andaki ortam sıcaklığım yirmi üç nokta dört. Yani yirmi üç nokta dört derece bir evin içerisindeyiz ve rahatlıkla fermentasyon yapabilirsiniz. Bunda hiçbir sakıncası yok. Şarap mayaları yirmi yedi yirmi sekiz derecelere kadar dayanımlı mayalardır. Bunu unutmayın. Şimdi şöyle bir ölçümümüze bakalım. Şu anda tam tamına bin seksen bir şarap değerimiz var. Şimdi daha öncesinden şarap yapan arkadaşlar çok iyi bilirler. E, normalde ev şarabı yaptığınızda ya da üzümle şarap yaptığınızda bin yüz gravite hedeflenir. Şimdi biz meyve şarabı yapıyoruz. Bu meyve şarabı olduğu için de bin seksen bin doksan gravitelerin arasında olması gayet normal. Ve bin seksen gravitede güzel, lezzetli bir şarap yapmanız için sizin için en ideal derece. Şimdi bin seksendeyiz ve bunu fermentasyona alıyoruz. Şimdi numunemizi ziyan etmeden içine gönderdik. Şimdi özellikle yüksek alkol takıntısı olan arkadaşlar için söylüyorum. Yüksek alkollü yapmak istiyorsanız double kit olaraktan kuracaksınız. Yani içerisine biz ekstradan şeker dayarız, alkol yükseltiriz mantığıyla şarap kurulmaz. Bu kitin kaldırabileceği bir şeker miktarı var ve onu zaten biz yanında gönderiyoruz.
Eğer o şeker miktarının üzerine siz şeker koyarsanız bu sefer şekerli suyla hafiften bir meyve aromasının karışımında şarap benzeri bir şey içersiniz. Lezzeti bozmadan alkolü arttırmak istiyorsanız meyve özü oranını ikiye katlamanız lazım. Yani bu almış olduğunuz hazır meyve sularından ya da meyve özlerinden yaptığınız bütün şaraplar için geçerli olan bir tekniktir. Şeker arttırılaraktan alkol arttırılmaz, tam tersine lezzet bozulur. Alkolünüz artmaz mı? Artar ama ortaya çıkan şey sizi tatmin edecek kaliteli güzel bir şarap olmaz. Bizim de amacımız kaliteli güzel bir şarap yapmanızı sağlamak. Şimdi ilk aşama maya besinimizi koyacağız. Maya besini paketini açtım. Fermenterimin içerisine tamamını gönderdim. Sonra yuvarlak hareketlerle iyicene en dibine kadar bunu işlemesini, yani bunun iyicene bulanmasını sağlayacağım. Maya besini içerisine karıştıktan sonra artık şarap mayamızı ekliyoruz. Şarap mayası paketinde tamamını ekledikten sonra çok yavaş hareketlerle mayanın ıslanmasını sağlayacağım. Şimdi bazı kendini çok fazla böyle ulema sanan arkadaşlar hemen oradan atlayacaktır. İşte maya koyduktan sonra sallanmaz, hareket ettirilmez, işte sen yanlış bilgi veriyorsun gibisinden. Yani tabiri caizse bir sazanlık yapacaktır eminim. Mayayı eklediğiniz ilk anda sallamayla mayaya zarar veremezsiniz. Bu ıslanması ve mayanın şişmesinin yaklaşık olarak bir dört saate ihtiyacı var. dört saat sonunda artık mayanız içerisinde tamamen ıslanıp dibe çöker. Ondan sonra şekerle beslenmeye başlar ve yirmi dört ile kırk sekiz saat arasında da fermentasyonu başlatır. Yani siz bunun yerini değiştirecekseniz, oradan buraya alacaksanız ya da hafiften bir sallanma durumunuz varsa bunu on iki saat içerisinde yaptınız yaptınız. Yapmadınız. Fermentasyon başladıktan sonra hava kilidinizden hava çıkışları gözlemlendikten sonra fermenter hareket ettirilmez, maya çalkalanmaz. Bunu unutmayın. Şimdi mayamızı ekledik. Maya artık kenarlarında vesaire hiçbir yerinde yok. İyicene içerisine karıştı. Güzel bir şekilde hareket ediyorlar. Tekrardan fermenter tıpama sanitasyon sıvımı sıktım. İyicene sıkı bir şekilde Bidonumun üzerine yerleştirdim. Sonrasında hava kilidimizin kapağını açıyoruz. Bir miktar altına ve hava kilidinin çizgilerinin altına kadar sanitasyon sıvısı sıkıyorum. Çok fazla sanitasyon sıvısını abartmayın. Bu çizgileri illa da geleceksiniz diye bir kaydı yok. Bir tık altında olması yeterlidir. Sonrasında kırmızı kapağını kapatıyoruz. Bu kapak her videoda da söylüyorum, tamamen kapatmaz. E, kenarları boşlukludur ve hava çıkışına izin verir. İçerisindeki sanitasyon sıvısı sayesinde de dışarıdan hava gelişini engeller. Yani amaç bunun içerisindeki fermantasyon gazını dışarı atmaktır ve oksijenden korumaktır. Hava kilidinin amacı bu. Ki bazıları işte hava kilidini taktım diyor. Şarabım bozuldu diyor. Sonra diyorum ki bir resim atın bakalım. Adam hava kilidini takmış. Sorun yok. Ama sadece hava kilidini takmış. İçerisine ne bir sanitasyon sıvısı ne de başka bir sıvı koymuş. Bomboş hava kilidini takmış adam. Ben ilk başta şaka, şaka yapıyor zannettim ama değilmiş. Bu böyle yapan arkadaşlar da var. Yani böyle yapmayın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hava kilidi bu kadar basit kullanımlı bir şey. Her videoda da bunu belirtiyoruz. Anlatıyoruz. Tek tek detay veriyoruz. Şimdi sanitasyon sıvımı çalkalıyorum. Çalkaladıkça bu köpüren bir şey. Şimdi kapağını açtık. Yanlarından sıktık. Bize köpük lazım. Bunu güzel bir şekilde kenarını köpükledik. Neden? Şimdi buna bir kaçak testi yapacağız. Bunu yanlarından sıktığımda eğer hava kilidindeki su hareket ediyor ve hava kilidinizin girdiği noktalarda tıpanızın çevresinde bu köpüklenmeler şişmiyorsa tıpanız gayet güzel iş görüyordur. Sağlam bir şekilde yerine oturtturdunuz demektir. Bu kaçak testidir. Bu kaçak testini her zaman yapın. Kaçak testim, <clears throat> kaçak testimi yaptım. Hiçbir sorun yok. Fermantasyona hazırız. Şimdi bunu fermantasyon aşamasına alırken neye dikkat ediyoruz? Birincisi bu direkt güneş ışığı görmeyecek, bu ortam ışıklarını görmeyecek. Üzerine bir havluyla sarabilirsiniz ya da bir folyo kaplayabilirsiniz. Bu sizin inisiyatifinize kalmış ya da kapalı bir dolabınız varsa, ısı kontrollü bir dolabınız varsa hatta çok daha güzel olur. Yerleştirebilirsiniz. Kesinlikle ayak altında olacak bir yere koymayın. Özellikle evinizde temizlik takıntısı olan ve her şeyi kaldırmaya çalışan bir bayan arkadaşınız varsa ya da anneniz varsa, akrabanız varsa ondan uzak tutun. Açık ve net söylüyorum. Çarptığı zaman, devrildiği zaman ya da şu hareketi yaptığınızda hava kilidine dikkat edin. İçine doğru sıvıyı çeker. Yani siz bunu yerinden kaldırmaya çalıştığınız zaman içine doğru sıvıyı çeker ve sanitasyon sıvısı şarabınızın içine boşalır.
Oldu, acil bir durum oldu. Bunu yerini değiştirmeniz lazım. Bulunduğunuz ortam çok ısınmaya başladı. Daha soğuk bir yere alacaksınız. Yapmanız gereken şey çok basit. Boynundan tutuyoruz. Hafifçe yan yatırıyoruz ve elinizi hemen altına sokuyorsunuz. Sonra ortasından bastırıp hava kilidinin ters tarafına su gelmesini sağlıyoruz ve kaldırıyoruz. Yani içindeki hava dışarı atılıyor. Yani siz bunu bırakmıyorsunuz özgür ağırlığıyla. Bu şekilde altından destekleyerekten istediğiniz yere taşıyabilirsiniz. İçerisine sanitasyon sıvısını çekmez. Yerine bırakırken de gene aynı şekilde bastıraraktan bırakıyoruz. Ve dikkatlice yerine alıyorum. Hava kilidindeki sular eşitleniyor ya da bir miktar bir yukarıda biri aşağıda kalabiliyor. Fermantasyon çalıştı, fermantasyon aşamasında içerisindeki gaz birikince bu yavaş yavaş basınç yapacak. Bu kısımdan fermantasyon gazınız gelecek ve hava kabarcıklarıyla dışarı atacak. Bu fermantasyon süreciniz bulunduğunuz iklim koşullarına göre, basınca ve neme göre her şekilde bir değişiklik arz edebilir. on beş günde olabilir, yirmi yirmi bir günde de olabilir, bir, bir buçuk aya kadar da uzayabilir. İkinci bölümümüzde ortam sıcaklığımız dahil olmak üzere kaçıncı saatte başladı, nasıl ilerliyoruz, ne yapıyoruz? Ve ikinci bölümün detaylarında şarabımızı nasıl berraklaştırıyoruz, fermantasyonu nasıl durduruyoruz bunları göstereceğiz. Çok basit bir şekilde şişelemeyi göstereceğiz ki bunun da bir örneğini vermek istiyorum. Normal her türlü züccaciyede satılan böyle kulplu ya da marketlerde satılan bir buçuk litrelik, üç litrelik, bir litrelik böyle kulplu şişeler var. Şarabı bunun boğaz kısmının yukarısına kadar doldurup saklayabiliyorsunuz. Ekstradan bir şişe kapatıcısı masrafına girmek istemiyorsanız, yani mantarlama vesaire yapmak istemiyorsanız ki eğer mantarlama yapacaksanız da gayet güzel olur. Bizim genelde birçok şişemiz öyle. Kendimizi mantarlıyoruz, mühürlüyoruz, işte yeri geliyor kapüşonluyoruz, etiketlerimizi tasarlıyoruz. Yani bu biraz daha masraflı bir kısmı ama masraf etmeden de bunu normal şişelerle de saklayabilirsiniz. Mümkün olduğunca plastik su şişeleri, pet şişelerden uzak durun. Onun yerine biraz daha böyle gıda uyumlu şişeler var. Bunlar B P A içermeyen ve meyve suyu şişeleri. Genelde çocukların genelde okul kantinlerinde kullanılan taze sıkma meyve sularının konulduğu şişeler bunlar. Bunlardan da temin edebilirsiniz. Ki ben bu şarabı yapalı neredeyse beş ay oldu. beş aydır bunun içerisinde gayet güzel, tertemiz. Kilitli şişe olduğu için kesinlikle hava da almıyor. Dışarıya bir taşma da yapmıyor. Ben şarabı bunun içerisinde saklayabiliyorum. Siz de bu şekilde muhafaza etme yöntemleri üretebilirsiniz.
Evet, şarap kurulumumuzu yaptık. Hayırlı olsun diyorum ve videonun altına indirimli linkleriniz dahil bütün gerekli olan linkleri de bırakıyorum. Kanalımıza destek olmak için videoya yorum yapmayı ve özellikle videoyla alakadar yorum yapmayı, videoları beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.